Bildiğiniz üzere hükümetler belirli aralıklarla ülkeler için çok yönlü stratejiler, planlar hazırlamaktadır. Bu planlar genellikle beş ila on yıl gibi dönemleri kapsayan uzun süreçli projelerdir. Şu anda hükümette olan AK Parti yönetimi ise on on beş yıldır Cumhuriyet'in onuncu yılı olan ve üzerimizden bazı anlaşma yükümlülüklerinin kalkacağı iki bin yirmi üç yılı planlarından bahsetmektedir. Genel olarak bu planın içeriği süreç içerisinde üç beş yıllık dönemlerle değişilse de iki bin yirmi üç planları artık herkesçe bir beklenti oluşturmaktadır. iki bin yirmi üç yılına oldukça yaklaştığımız bu yılda ise hedeflerle ilgili projeler merak edilmektedir. Biz de bugün sizin için hükümetin iki bin yirmi üç hedeflerinden en çok gündeme gelen projeleri derledik. Hadi hep beraber Türkiye'nin iki bin yirmi üç hedeflerine bir göz atalım. Bildiğiniz üzere Türkiye Uzay Ajansı ülkemizin ulusal uzay ajansıdır. Bu ajans iki bin on sekiz yılında Türkiye'nin uzay bilimleri programıyla genel havacılık ve uzay araştırmaları ile ilgili çalışmalar yapmak için kurulmuş bir devlet kurumudur. Bu ajans iki bin on dokuz yılında Milli Uzay Programı Çalıştayı adı altında bir çalıştay düzenleyerek bir program başlatmıştır. dokuz Şubat iki bin yirmi bir tarihinde ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Uzay Ajansı tarafından hazırlanan ve bu programı kamuoyuyla paylaşmıştır. Bu program kapsamında ise ajansın iki bin yirmi üç hedeflerinden birinin Ay'a ilk sert iniş olacağı duyuruldu. Bu planların dışında yine uydu sistemlerinin üretimi ve uzaya bağımsız olarak erişim için bir uzay limanının kurulması gibi planlarda iki bin yirmi üç sonrası hedefler olarak açıklandı. Karadeniz'de bulunan doğal gaz rezervlerinin Türkiye'nin yaklaşık beş yıllık doğal gaz ihtiyacını karşılayabileceği açıklaması geçtiğimiz dönemlerde duyurulmuştu. Üstelik bu çalışmanın tamamlanmasıyla yirmi yıllık doğalgaz ihtiyacını karşılayabilen bir rezerv bulunabileceği konuşulmaktaydı. Şu an içinse teknik olarak bulunan rezervler Türkiye'nin yıllık doğalgaz ihtiyacının yüzde beşini karşılayabilir niteliktedir. iki bin yirmi üç hedefleri içerisinde bu gazın ihtiyacımız olan enerjiyi üretebilmek için ülkemizde aktif olarak kullanımı yer almaktadır.
Geçtiğimiz yıllarda tanıtılan bir başka proje ise yerli üretim otomobilimiz TOGG'tur. Bu projenin eksikliklerinin tamamlanması, geliştirilmesi ve seri üretime geçilmesi de yine hükümetin iki bin yirmi üç planları arasında yer almaktadır. Aracın tasarımında yüz yirmi bir mühendis yer almaktadır. Üretimde ise toplam dört bin üç yüz yirmi üç kişinin istihdam edilmesi planlanmaktadır. Üçüncü seviye otonom sürüş özelliklerine sahip olacak ve elektrikle çalışan bu araç Türkiye'de çok ses getirmişti. Tek şarjla üç yüz kilometre ve beş yüz kilometre menzile sahip iki farklı güç paketi sunulacak olan bu aracın bataryalarının otuz dakikadan kısa sürede yüzde seksen şarj edilebilmesi planlanmakta. Aracın seri üretimi Bursa'nın Gemlik bölgesinde gerçekleştirilecektir. Proje için on üç yılda toplam yirmi iki milyar Türk lirası sabit yatırım yapılacağı açıklanmıştır. beş modelde yılda yüz yetmiş beş bin araç üretimi yapılabileceği söylenmektedir. Bir başka proje ise şu an için Kocaeli Gebze'de kurulan ve TOGG'un içinde bulunduğu Bilişim Vadisi'dir. Bu proje iki bin on bir yılında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir vizyon projesi olarak kuruldu. Bu projenin kuruluş amacı Türkiye'de de Amerika'daki Silikon Vadisi, Çin'deki yapay zeka merkezi ve Rusya'daki Teknopark gibi bir bilişim teknoloji ve Ar-Ge merkezinin yer almasının istenmesiydi. Savunma teknolojilerinde Türkiye'nin geldiği bilgi birikimi noktasına sivil teknolojiler alanında da erişilmek istenmektedir. İşte iki bin yirmi üç hedeflerinden bir tanesi de sivil teknolojilere geçiş ve bunun öncüsü olacak Bilişim Vadisi'nin geliştirilmesi olacaktır. Bilişim Vadisi, ulusal ve uluslararası anlamda milli teknolojik hamlelerle gerçekleştirilecek faydalı teknolojilerin öncüsü olmayı hedeflemektedir. Bu yüzden iki bin yirmi üç yılında bir ticarileşme merkezi olarak da bu oluşum iyi yerlere getirilmek istenmektedir. Ayrıca sayısal hedeflerde ise iki bin yirmi üç için yaklaşık yüz bin personelle sekiz milyar dolar ihracat hedeflenmektedir. iki bin yirmi üç planları arasında Kanal İstanbul projesinin tamamlanması da bulunmaktadır. Peki nedir bu Kanal İstanbul projesi? Neden bu kadar tartışılıyor? Gelin hep beraber inceleyelim. Proje ilk defa iki bin on bir yılında dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından gündeme getirildi. Daha sonra yapılan basın toplantısıyla projeyle ilgili temel bilgiler açıklandı. Projenin amacı mevcut gemi trafiğinin İstanbul Boğazı'nın yanı sıra oluşturulacak yapay bir kanalla Karadeniz'den Marmara Denizi'ne geçişinin daha hızlı ve ekonomik olarak sağlanması, mevcut Boğaz'daki yoğun gemi trafiğinden kaynaklanan çok yönlü sorunların çözümlenmesidir.
Yapay kanal, İstanbul şehrinin Avrupa yakasında hayata geçirilecektir. Kanalın Marmara Denizi ile birleştiği noktada iki bin yirmi üç yılına değin kurulması öngörülen bir yeni kentin oluşumu sağlanacaktır. Projenin ticaretin sıkılaşmasıyla ayrıca gelir kaynağı oluşturulacağını ve ülkeye katkı sağlayacağını da belirten hükümetin yanı sıra bu projeye karşı çıkan kesimlerse ekolojik ve jeolojik sorunlar, yüksek maliyet ve Montrö Boğazlar Sözleşmesi'nden bahsetmektedir. Proje için ilk ihale yirmi altı Mart iki bin yirmi tarihinde gerçekleştirildi. Başlanırsa iki bin yirmi üç tarihinde nihai sonuçların görülmesi planlanmaktadır. Aslında bu projeyle ilgili Türkiye'de Boğazlarla beraber Karadeniz, Ege ve Akdeniz'deki liman faaliyetlerinin geliştirilmesi ise başka bir iki bin yirmi üç hedefidir. Bu hedefe göre ticari gemi kapasiteleri ve liman altyapılarında iyileştirmeler yapılarak Türkiye'nin büyük bir liman ülkesi olması ve bu doğrultuda ihracatın arttırılması planlanmaktadır. Böylece iki bin yirmi üçte ülkenin coğrafi konumundan da yararlanacak faaliyetlerin artırılacağı da iddia edilmektedir. En son iki bin on dokuz yılında meclisten geçen on birinci Kalkınma Planı'nda ise Türkiye'nin iki bin yirmi üç yılı için resmi ekonomik hedefleri yer almaktadır. Bu kalkınma planına göre iki bin yirmi üç yılında enflasyonun yüzde beşe inmesi, Türkiye ekonomisinin büyüklüğünün bir trilyon seksen milyar dolara çıkması, kişi başına milli gelirin on iki bin dört yüz seksen dört dolar olması, istihdamın otuz üç milyona çıkması ve işsizliğin yüzde dokuz nokta dokuz olması hedeflenmektedir. Tüm bunların sonucunda Türkiye'nin iki bin yirmi üç hedeflerinde dünyada en büyük onuncu ekonomiye sahip ülke olma planları da var. Ülkemiz geçtiğimiz yıl itibariyle sıralamada on dokuzuncu sırada yer almaktaydı. Akkuyu Nükleer Santrali, Mersin ilinin Gülnar ilçesinde bulunan Akkuyu mevkiinde inşa edilecek ve inşaatı bittiğinde Türkiye'nin ilk nükleer enerji santrali olacaktır. Rusya'nın ana yürütücülüğünü yaptığı bu projede Rus kamu şirketi kendi bulacağı finansal kaynaklarla nükleer santrali inşa edecektir. Santralin birinci ve ikinci ünitelerinden üretilen elektriğin yüzde yetmişi ve üçüncü ve dördüncü ünitelerinde üretilen elektriğin yüzde otuzu on beş yıl süresince Türkiye Cumhuriyeti tarafından satın alınacaktır. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, santralin iki bin yirmi üçte hizmete gireceğini söylemiştir.
Akkuyu Nükleer Santrali'nin tam olarak faaliyete geçmesinden sekiz yıl sonra santral Türkiye'deki enerji tüketiminin yüzde beş nokta beşini karşılayabilir kapasitede olacaktır. Bunun dışında çalışmalar devam ederken özellikle Mersin'de yaşayan bazı kesimlerse çevre ve sağlığa etkisi gibi olası tehlike senaryolarından endişe duymaktadır. Hükümetin iki bin yirmi üç hedefleri içerisinde demir yolu taşımacılığının güçlendirilmesi de yer almaktadır. Bu planın içerisinde önem verilen konuların başında özellikle yüksek hızlı tren altyapısının ve sayısının artırılması yer almaktadır. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Kara İsmailoğlu söylemlerinde Türkiye'de demir yoluyla taşınan yük miktarında iki bin yirmi yılında otuz milyon tona ulaşırken iki bin yirmi üç hedefimizi kırk beş milyon ton olarak belirledik şeklinde konuşmaktadır. Bu konuşmanın ardından ülkemiz demir yolunda Çin-Londra arasındaki Orta Kuşak İpek Demir Yolu hattının önemli bir geçiş noktasında yer alıyor. Bu hat üzerindeki Bakü-Tiflis-Kars demir yolumuz iki bin yirmi üç yılına kadar Türkiye ile Azerbaycan arasındaki ticaret hacmini dört nokta dört milyar dolardan on beş milyar dolara çıkarma hedefimize önemli katkı sağlayacak şeklinde eklemelerde bulunmuştur. iki bin yirmi üç yılına kadar beş bin beş yüz dokuz kilometre daha yeni demir yolu hattını tamamlamak ve on sekiz bin kilometrelik bir ağa ulaşmak istenmektedir. Ayrıca başka bir konuşmasında Bakan Kara İsmailoğlu, İstanbul'dan bir hızlı trene bindiğinizde sadece Ankara'ya değil Gaziantep'e kadar gitmiş olacaksınız. Ülkemizin yüzde yetmişini iki bin yirmi üç yılında hızlı trenle buluşturmayı hedefliyoruz ifadelerini kullandı. iki bin yirmi üç hedeflerinde bir başka önemli konuysa turizmdir. Ülkemiz turizm konusunda dünyada sayılı ülkeler arasında yer almaktadır. Daha önce de bahsettiğimiz gibi yıllık gelen yabancı turist sayısı bakımından dünyada ilk on içerisinde yer almamıza rağmen bugüne kadar aynı başarıyı turizm gelirlerinde gösterememiştik. Bu konuyla alakalı olarak çalışmalar yürüten Kültür ve Turizm Bakanlığı iki bin yirmi üç Turizm Stratejisi'nde turist sayısı hedefini yetmiş beş milyon, hedeflenen turizm gelirini ise altmış beş milyon dolar olarak açıkladı. Ayrıca iki bin yirmi üç yılında bir turist ülkemizde ortalama konaklama hedefi on gece ve günlük ortalama harcama turist sayısı seksen altı dolar olarak hedeflenmiştir.
iki bin yirmi yılında Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı'nın kurulmasıyla tanıtım faaliyetleri de güçlendirilmiştir. iki bin yirmi üç yılında tanıtım için iki yüz yirmi milyon dolar harcanması hedeflenmektedir. Turizm etkinliğini artırmak için iki bin yirmi üç hedeflerinde Türkiye Lezzet Haritası çıkarılacak ve gastronomi güzergahları oluşturulacaktır. Ayrıca yeni müze sayısı artırılıp, kültür turlarıyla sağlık turizmini geliştirmek ve turistlerin alışveriş harcamalarını yükseltmek için adımlar atılacaktır. Gördüğünüz gibi bugüne kadar çok sıkı duyduğumuz Türkiye'nin iki bin yirmi üç planlarının içerisinde yer alan projeler bu çerçevede tasarlanmıştır. Bazı projeler bütün vatandaşlar tarafından takdir edilirken bazıları ise farklı görüşlere sebep olmaktadır. Fakat görüldüğü üzere genel olarak iki bin yirmi üç yılında ülke gelişimine katkı sağlayacak projeler bulunmaktadır. Bu projelerle ilgili düşünceler tabii ki kişiden kişiye değişebilmektedir. Yine tabii ki bazı projelerin bazı yönlerden olumlu etkiler oluşturulacağı beklendiği gibi olumsuz dönüşlerin de oluşabileceği ihtimali bulunmaktadır. Ama vaat edilen projeler iki bin yirmi üç yılında eğer gerçekleştirilirse Türkiye'nin genel olarak olumlu etkileneceği aşikardır. Videoların devamı için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye'nin Kara Kutusu.